I couldn't get her name. Showed me all the things that she loved about this place. Empty room inside, and there's not much space. Sat right next to me and she's looking in her face. Tell she wants to say, oh, so tell me where to go. Tell me where to go. Take me to your home. I haven't had a home in a while. Tell me where to go. Oh, tell me where to go. Take me to your home. I haven't had a home in a while. Tell me all your fears. What makes you wonder why are we all here? Questions that remind you and bring you to your tears. Never talk about it 'cause no one wants to hear. I never talk to people, so tell me where to go. Tell me where to go. Take me to your home. I haven't had a home in a while. Tell me where to go. Tell me where to go. Take me to your home. I haven't had a home in a while.
Fiyatlar gerçek mi acaba?
Questions that remind you and bring you to your tears. Never talk about it 'cause no one wants to hear. I Never talk to people, so tell me where to go. Tell me where to go. Take me to your home.
Selam arkadaşlar. Size bunca saattir konuşmadan hiçbir şey çekmediğimin farkındayım ve bundan sebep özür dilerim ama ben gerçekten dehşet yorgunum. Belim o kadar çok ağrıyor ki hayatımda hiç bu kadar bel ağrısı veya bu kadar bir ağrı yaşamamıştım herhalde vücudumda. Çok ya eğilip kalkamıyorum bile. Şu an bu mal gibi pozisyona durduğuma bakmayın, hareket edemiyorum. <laughs> Hani normal yatacağım yatakta sırt üstü ama belimin ağrısından hareket edemiyorum yani, çok kötü. Kullandığım ilaçla alakalı yan etkilerinden bir tanesinin bel ağrısı olduğunu biliyorum. Ama bu şu an çok kötüyüm yani. Size biraz bugün hakkında konuşayım istedim. Ben Soho'yu bayağı beğendim. Bence çok tatlı, sakin bir yerdi. Böyle çok kalabalık diyebileceğim bir bölgesi en azından yoktu. Yani bizim alışveriş yaptığımız yerlerin büyük bir çoğunluğunda. Sabah kahvaltı yaptığımız yer bence çok tatlıydı ve böyle bir yerde hani ilk olarak bagel yemeyi deneyimlemek bence güzel oldu. Hatta bagel'ı biz bayağı beğendik. Daha önce hiç geldiğimizden beri bagel yememiştik. Yarın da bu kez daha hani sokakta bir yerde bagel'la kahvaltı yapmaya karar verdik. Bundan sonraki iki günüm için biraz daha programlı olmaya karar verdim. Çünkü gerçekten hani sırayla sıra sıra böyle hani 10 dakikada bir <laughs> hani yürüyerek nerelere gideceğini programlamadığınızda bile o kadar ucu açık oluyor ki oraya gittiğinizde çok kayıyor yani program. Mesela ben Soho için mağazaların hepsini eklemiştim ama böyle sokak sokak nasıl bir sırayla gitmem gerektiğini bilmiyordum. Orada şey yaparım diye düşündüm ama o kadar kafam karıştı ki bir yerden sonra gittik böyle bir daha geri döndüm falan gitmek istediğim yerlere gitmek için. Biz Soho'dan sonra bayağı bir devam ettik aslında. Little Italy'ye gittik. Küçük İtalya'ya. Orada ya aslında bizim çok fazla ilgimizi çeken bir şey yoktu. Böyle hani turistik bir bölgeydi. Genel olarak hani İtalyan restoranları falan vardı ama hani orada bir şey yemek istemedik. Sonra daha da devam ettik. Dümdüz gittik. Chinatown'a. Çin mahalleleri vardı orada da böyle küçük küçük. Orada aslında ben birkaç restoran eklemiştim ama hani çok aç değildik gittiğimizde. O yüzden oradan da bir şey yemek istemedik. Bu kadar konuşuyorum ama inşallah tipim çok komik değil. Editte kendimi beğenmeyip de bu kadar konuştuğum bir kısmı kesersem çok komik olur yani. Sonra işte Chinatown'da da yine bir şey yemek istemedik ama oraları bayağı dolandık ve hani böyle şansa bir markete girdik. Marketten ben matchalı ne gördüysem aldım. Hadi size onları göstereyim. Sonra bugün aldığım diğer alışveriş şeylerini göstereceğim. Poşeti vardı ama orada da asla değil. Biz bu marketten bir tek bunları mı almıştık? Ha, bir tek.
Ne? İlk olarak böyle bir rice cake aldım. Ya bu şey iPhone emojisi var ya, böyle 3 tane top, beyaz, pembe, yeşil. O rice cake. Bunu ben tadına da baktım. Tadı kötüydü. <laughs> Mochi'ye biraz benziyordu ama daha böyle içinde dondurma falan olmadığı için daha tatsız bir şeydi. Ama yani kötü değil. Kültür meselesi. Yenebilir. Çok böyle hani şey değil. Matchalısını aldım bu arada. Belki hani çileklisini falan alsam daha böyle aromalı, güzel bir tatlı bir tadı olsa sevebilirdim ama ben matcha aromasını da sevdiğim için bunu almak istedim. Fena değildi. Sonra bir tane mochi aldım. White Peach Mochi diye. Şeftalili bu. Şöyle paketlenmişler. Böyle çıkıyorlar. Bunu da ben tadını çok beğenmedim. <laughs> Ama ben mochi sevmem. Bunu sadece denemek için aldım. Bir tane matcha latte aldım. Bunu odadaki dolaba koyacağım. Öyle içeceğim. Şu an bir bakasım gelmedi tadına. Matchalı Kit Kat aldım. Bunun böyle tamamen Kit Kat'ın tamamı matcha olanı vardı ama ben dedim ki bir kısmı çikolata olsun, yani bir yerden kurtaralım. Bir de matcha çubukları aldım. Alışveriş kısmından aldıklarımı göstereyim. Aslında çektim vlogda ama tabii göstermedim. Polen'den bir şey aldım ama bu da değil. Şöyle iyice çıktım içinden. Polen'in bu meşhur çantasını aldım. İçinden şöyle kendi çantası çıkıyor işte bir tane. İçi bayağı geniş. Ben bunu zaten üniversite çantası yaparım diye aldım. İçine işte laptopum falan da sığar boyut olarak. Şöyle devireyim. Biz bu arada Adidas'ta 1,5 saat falan geçirdik sanırım ama sonra ne Beren ne ben hiçbir şey almadık. Çünkü o kadar çok şey denedik. En son hiç beğendiğimiz hiçbir şeyin numarası yoktu ve almadık. Türkiye'den de fiyat olarak bir tık daha uygundu. Saint Laurent'ten gözlük aldım. Bu da çok uzun zamandır wish listimdeydi ve Türkiye'de olmayan bir parça bu. Ya ben bunu çok sordum. Saint Laurent'lere de baktım. Optikçilere de baktım. Asla bu model yoktu. Ya arada bir geliyor herhalde ama geldiği gibi bitiyordu yani. Bunu çok istiyordum. Çok kötü çıkıyor olabilir ışıktan ama. Ve bunun ben bir de leopar desenlisine de bakmak istemiştim ama baktığım yerde yoktu. Ben zaten siyah olarak ilk böyle bir gözlüğüm olması bence iyi oldu. Başka ben bir şey aldım mı Berra? Video kapatayım diye yalan söyleme, almışsındır.